İki takıma ayrılıp voleybol oynayacaksınız kızlar.
Hocam takımları seçebilir miyiz peki?
Sen ve Asiye sırayla seçin.
Tamam. Dora.
Aybike.
Harika.
Süsen.
Ben Naz.
Su.
Güzel. Isınma hareketleri bittikten sonra başlarız.
Siz voleybol oynamasını biliyor musunuz?
Yok, biz daha önce hiç top görmedik.
<laughs> Hiç şaşırtmadım biliyor musun? Köyde kavun karpuz falan atıp oynuyorsunuzdur siz kesin. Ha?
Maç bir başlasın da ben göstereceğim sana kavunu karpuzu.
Hı?
Maç bir başlasın da ben sana göstereceğim diyorum.
Hadi bakalım.
Tamam, nesine oynuyoruz?
Sen de bayılıyorsun ha. Önüne bir hedef koyup ona doğru yürümeye falan. Ha? Hemen bir nesine mesine demeler, iddialaşmalar. Seviyorsun.
Ne diyorsun Süsen?
Ben seni çözdüm kızım. Sökmez bana o mağdur ayakları.
Hocam, biz yeterince ısınmadık mı? Başlasak mı?
Tamam, taraflarınıza dağılın o zaman.
Bu da zenginlere eş oldu ya. Ne mutludur şimdi, nasıl mutludur? Ay harika umurumda değildi. Şu Özge'ye o kadar uyuz oluyorum ki ne olur yenelim Aybike. Asiye, voleybol benim işim. Yeneceğiz, sen rahat ol.
İyi bari. En son ne zaman oynadın?
En son ilkokul 4. sınıfta falan herhalde. Yeneceğiz ya, tamam.
Ben görmüyorum çünkü süzdüğünü, değil mi? Hadi bakalım. Yes! Tamam, hadi kendini ver oyuna. Hadi.
Filenin kraliçesisin sen be Aybikem. Göster kendini, göster.
Bravo be, bravo. Devam. Aynı böyle.
Ne oldu? Biraz yoruldun. Şu an dinlenmek mi istiyorsun?
Tamam tamam, yok bir şey. Tamam hadi. Hadi.
İyi misin?
Nerede? İyiyim, iyiyim.
Beyler, kızlar kapışıyor, haberiniz olsun.
İyi misin?
Kapışmıyorlar oğlum. İnsan gibi maç yapıyorlar. Bak altını çiziyorum. İnsan gibi.
İnsan gibi diyorsun ha? Kümeste yaşayan insancıklar gibi.
Servis atmayı bilmiyorum.
Hadi.
Sen ne yapıyorsun be? Kız zaten yere düşmüş. Ne kafasına top atıyorsun hala?
Görmedim. Ayrıca görmek zorunda falan da değilim. Ne bağırıyorsun?
Görmek zorundasın çünkü burada kafa kırmaca oynamıyoruz. Maç yapıyoruz.
Bilerek attığını gördüm.
Kız yanlışlıkla oldu diyor. Niye yalan söylesin Süsen?
Ya hadi Dora ya, bilerek attı. Gördüm diyorum hala orada.
Süsen kız sana niye yalan söylesin?
Yeter be! Ne seninle mi uğraşacağım kızım be? Ne diyorsun be kızım be? Dur be! Ama çok fazla oldu. Ya ne yapıyorsun? Allah Allah ya! Sen karışmasana!
Sen bir kendine gel istersen Asiye.
Çok fazla oldu.
Beyler, kız kavgası çıktı. Yani ben severim ama hoş.
Sen de çok fazla oldu. Ya bırak böyle olur işte.
Dur lan.
Hayır bırak gerçekten ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.